Arkadaşlar hoş geldiniz. Artık Kripto Ekonomi YouTube kanalında bundan sonra teknik analiz videolarına da başlıyoruz. Bu videomuzda da destek ve direnç noktalarını, destek ve direnç hatları nasıl çizilebileceğini bunları konuşacağız. Genel itibariyle bir oynatma listesi yapacağız ve bu oynatma listesinin ilk videosu da bu destek ve direnç konusu olacak. Bu oynatma listesini zaman içerisinde sizlerle birlikte özellikle öncelikle sizin talep ettiğiniz ve teknik analiz anlamında olmazsa olmaz dediğimiz gerek indikatörler gerek göstergeler vesaire grafik üzerinde bunlarla uygulamalı kısa videolar yapmaya çalışacağız. Genel itibariyle bazı videolarımız kısa, bazılarımız biraz uzun sürebilir ama konunun net bir şekilde anlaşılması için gayret göstereceğim ve olabildiğince de anlaşılır ve kısa bir şekilde de aktarmaya çalışacağım. Yani konuyu kısa ve öz bir şekilde aktarmak daha sağlıklı olacaktır. Genel olarak teknik analiz terimlerine, o cafcaflı terimlere çok boğmamaya çalışacağım. Çünkü bize bunlar yatırım esnasında lazım olan şeyler değil. Yani o süslü kelimeleri kullanmadan da çok güzel işlemler açıp kapatabiliriz. Ona göre çok daha kaliteli trade yapabiliriz. Onun için yine videoyu çok uzatmadan hızlı bir şekilde şunu söyleyelim. Destek ve dirençlerle ilgili ekrandaki şu resme iyi bakalım arkadaşlar. Neden? Bizim burada öncelikle noktaları iyi anlamamız lazım. Bu dağ gibi, tepe gibi olan, ki bunlara genel itibariyle tepe diyoruz. Bu tepelere arkadaşlar zirve kısımlarını biz direnç diyeceğiz. Yani zirvelerin hepsini genel itibariyle bu sarıyla yazılanlar gibi direnç arkadaşlar. Genel itibariyle yine aynı şekilde dip dediğimiz bu V şeklindeki yerlere de destek noktaları diyeceğiz. Sonrasında bunları yine grafik üzerinde zaten göstereceğim ve çizimlerini net bir şekilde yapacağız. Ama ondan önce şunu anlamamız gerekiyor ki bazı YouTuber'lar ya da Telegram gruplarında, örnek veriyorum, Bitcoin ile ilgili farklı destek seviyeleri duyuyorsunuz ve bununla ilgili bana çok soru geliyor. Mesela bir YouTuber 50.000 dolar derken bir destek noktasına bir başkası 48.000 dolar diyebiliyor. Buradaki farklılıkların sebebi çizilen destek ve direnç noktalarının farklı tarih aralıklarında alınmış olması. Yani birisi son 10 güne göre çizim yaparken bir başkası son bir aya göre bir çizim yapıyor ve ortaya çok daha farklı bir destek ve direnç noktaları çıkabiliyor. Tabii ki bazıları çok daha net çalışırken bazıları da işte destek seviyesi 50.000 dolar dediğimizde bir bakıyorsunuz ki 46-47 bin dolarda fiyat kendini bulabiliyor. Bu da tamamıyla daha güzel ve teknik anlamında olağan çizilmediğinden, biraz daha farklı yorumlandığından kaynaklı. Ancak tek doğru ya da tek destek direnç noktası var mıdır? Tabii ki yoktur. Biz burada özellikle günlük grafik üzerinde göstereceğiz ki günlük grafik üzerinde destek ve dirençlerimiz çok sağlıklı çalışır. 4 saatlik grafiklerimizde yine sağlıklı çalışır. Dakika cinsinden ne kadar zaman dilimi düşerse o kadar da sağlığını yitirecektir. Yani 1 dakikalık çizdiğiniz destek ve direnç noktasıyla 4 saatlik ve günlükte çizmiş olduğunuz destek ve dirençlerin kalitesi çok farklı olacaktır. Onun için 1 saatlikte çizim yapabilirsiniz, 15 dakikalıkta çizim yapabilirsiniz. Genel itibariyle ben 15 dakikalık ve günlük haftalık aralığında çizimlerimi yapıyorum. Eğer ben hiç bu destek ve dirençlerle uğraşamam diyen arkadaşlarımız da varsa onlar da Kripto Ekonomi Telegram grubuna katılsınlar mutlaka. Orada biz gün gün gerekli coinlerle ilgili destek ve direnç noktalarını grafik üzerinde çizip grubumuza atıp sizlerle paylaşıyoruz. Sizler de ona göre işlemlerinizi açıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Bitcoin grafiğiyle bakalım. Bitcoin grafiğinde şu an ekranda az önce ne dedim arkadaşlar? Tepeler lazım dedim. Tabi bu tepelerden bize en az ikişer adet lazım. Fazlalık olarak da 3 adet olabilir, 4 olabilir, 5 adet olabilir, 6 adet olabilir, sınır yok. Ama en az 2 adede ihtiyacımız var ki bir doğru çizebilelim bu anlamda. Onun için en az 2 tepeye, 2 tane direnç noktasına ihtiyacımız var. Aynı şekilde destek çizerken de en az 2 tane dip noktasına ihtiyacımız var ki bizim çizimlerimiz gerçekleşebilsin. Peki destek ve direnç ne demek diye baktığımızda direnç fiyatın yukarıya gidip gidip o noktaya kadar çıkabileceği maksimum, o an için, o tarihler için çıkabileceği maksimum seviye, öngörülen maksimum seviye. Aşağıda destek noktasında ise fiyatın düşüşünün biteceği seviye. Mesela fiyatımız 55.000 dolarda diyelim. Biz ne yapıyoruz? İşte diyoruz ki destek noktamız öncelikle 50.000 dolar, sonrasında 45.000 dolar diyoruz. Fiyatımız ne yapıyor? 45.000 dolardan bir sekip tekrar 50.000 dolara yol alabiliyor. Dolayısıyla buradaki bu fiyat hareketlerinden de biz işlemlerimizden kar sağlamaya çalışıyoruz. Az önce resimde gösterdiğim gibi bize tepeler yani zirveler lazımdı. Bakın burada ben yine resim üzerinde, şöyle grafik üzerinde çizeyim arkadaşlar. Burada benim bir tepem olduğunu net bir şekilde görebiliyorum. Aynı şekilde de burada ikinci bir tepeyi de görebiliyorum. Yani ekranda gördüğüm bir grafik üzerinde en az iki tepe ihtiyacımı sağladım. Dolayısıyla sol taraftan buradan geliyorum, trend çizgisini açıyorum.
Trend çizgisini açtıktan sonra bu iki tepeyi birleştiriyorum arkadaşlar. Özellikle de bu iğne kısımlarını almıyorum. Mum kapanışlarından itibaren şöyle kabaca çiziyorum. Bu çizimleriniz zaman geçirdikçe, üzerinde çalıştıkça daha hızlı ve pratik hale gelecek. Bunu hiç merak etmeyin. Üzerinde çalışmaya gayret gösterin. Konuyla ilgili anlaşılmayan ya da farklı sorularınız olursa arkadaşlar açıklama kısmına yazın. Herkese tek tek cevap vermeye gayret göstereceğim. Genel itibariyle yine grafiğimize baktığımızda burada biz bir direnç noktası oluşturmuş olduk. Bu direnç ne demek? Fiyat gelmiş buraya çarpmış, geri dönmüş. Fiyat tekrar yukarıya çarpmış, geri dönmüş. Yani yukarıya gitmek istemiş ama belli bir limite geldiğinde oraya takılmış arkadaşlar. Oranın üzerine fiyat kendisini atamamış. Yani fiyatımız burada bizim işte 67 bin dolardaysa 70 bin dolardan 68 bin dolardan alıcı çıkmamış. Aslında bu. Aynı şekilde az önce resimde söylediğim dipler lazımdı bize. Bu V şeklindeki dipler. Bu V şeklindeki dipleri ben yine burada grafik üzerinde böyle size göstermiş olayım. Sonra yine bu trend çizgisiyle bu dipleri böyle birleştirebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla bunları birleştirdikten sonra burada fiyatın artık bu seviyeye kadar gerilediğini görebiliriz. Peki alma ve satma için bize nasıl bir fayda sağlayacak bu destek ve dirençler? Bunları böyle uzattığımız takdirde burada fiyatın mevcut olarak 47.400'de olduğunu görüyoruz. Bu 47.400'lük fiyat destek noktasını kırar ise, kırdıktan sonra mum kapanışını da getirirse biz burada bunu sat sinyali olarak değerlendiririz ve bu sat sinyaline göre de elimizde olan ürünü satarız. Vadeli işlemler yapıyorsak düşüşte de karımızı alırız. Ya da elimizde bir yatırımımız yoksa, pozisyonumuz açık değilse şunu yapabiliriz arkadaşlar. Destek ve dirençlerimizi belirlemiştik. Dolayısıyla buradan bir sekme olursa şayet aşağıya bir kırılım gelmezse buranın üzerinde, yani şu destek çizgisinin üzerinde bir kapanış gelmesi durumunda buralardan, şu seviyelerden alış yaparız ve sonrasında yukarıya gittiğinde de belli bir oranda da yine karımızı etmiş oluruz. Yani kısaca şunu söyleyebiliriz ki o zirve noktalarının birleşiminden oluşan hatta biz direnç diyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde diplerden oluşan o dip noktaların birleşiminden oluşan hatta ise biz destek diyoruz. Buralarda özellikle içerisinde hareket etmesini bekliyoruz. İçerisinde hareket olmadı. Fiyat ekranda görüldüğü gibi aşağıya kırılmaya meyil ettiği takdirde elimizde varsa sat sinyalidir, satıyoruz.
Eğer short işlem açabiliyorsak, vadeli işlemler yapıyorsak da burada short işlem olarak bunu değerlendiriyoruz ki düştüğünde burada kar alabilelim diye. Çünkü neden? Buranın kırılmasıyla ve buranın kırıldıktan sonra birkaç mum kapatmasıyla fiyatın aşağıya doğru yol alacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde ekranda farklı birden fazla tepeler görüyoruz arkadaşlar. Siz de dikkat etmişsinizdir. Burada bir tepe, ikinci tepe, üçüncü tepe, dördüncü tepe, beşinci tepe. Yani arka arkaya bir sürü tepeler yapmış arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Bu tepelerin özellikle şu zirve olarak gördüğümüz şu 3 tepeyi birleştireceğiz arkadaşlar. Çok hassas olması önemli değil. Bu 3 tepeyi birleştirdik. Akabinde aşağıda da destek hattı çizeceğiz ve bu destek noktalarını birleştireceğiz arkadaşlar. Mesela burası bir destek olarak belirlenebilir. Çünkü burada bir V var, burada bir V var. Bu dip, iki dibi biz birleştirerek bir destek noktası oluşturabiliriz. Bu destek noktasını oluşturduktan sonra burada özel sağ tarafın olmadığını düşünün. Sağ taraf yani fiyat daha ilerlemedi. Aylardan da Mayıs ayının ortasında olduğumuzu düşünün. Burada kırılım geldikten sonra yine ekranda gördüğünüz gibi mum kapatmış. Bu mum kapattıktan sonra 46.800 seviyelerden biz ürünümüzü çıkartabiliriz elimizden. Satış yapabiliriz. Eğer vadeli işlemler yapıyorsak da short işlem açabiliriz. Neden? Fiyatımız çünkü aşağıya dalga dalga gitmiş arkadaşlar. Peki hocam, aynı grafik üzerinde farklı değerlendirmeler yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Şöyle örnek vereyim. Burada bu tepeye dikkat edin. Şimdi şaşıracaksınız. Şimdi ne yaptım? Özellikle yine göstereyim çizerek. Burada bir tepe noktamı belirledim. Burada da bir tepe noktamı belirledim. Ve bu iki tepe noktasını birleştirdim arkadaşlar. Ve burada biz kendimize bir direnç noktası belirledik. Neden? Çünkü direnç dediğimiz şey genel itibariyle sağ tarafı görmeyin. Ekranda fiyatını daha tarih gelmediğini düşün arkadaşlar. Şöyle olsun grafiğimiz. Burada iki tepeyi birleştirerek kendimizi direnç yaptık. Öncesinde ortada kırılım gelmiş. Evet. Sonrasında bu direnci tekrar destek yapmış ve bu desteği tekrar kırmış. Aşağısında fiyat hareketleniyor. Bundan sonrasında sağ tarafı tabii görmüyoruz. Şimdi bize bunun nasıl bir faydası olabilir? O da şöyle ki bu direnç noktasını böyle uzattığımız zaman sağda yine bu fiyatları görmüyoruz. Burada direncin kırılımıyla özellikle 35 bin dolar bandında bu mum kapatmış arkadaşlar. Mum kapattıktan sonra burası al sinyalidir. Direncin kırılmasıyla ve mum kapatmasıyla burada işleme giriyoruz ve buradan da belli oranda karımızı alabiliyoruz arkadaşlar. Fiyat da buradan dalga dalga yine yükselmiş.
Burada anlaşılmayan ya da tam olarak oturmayan şeyler varsa açıklama kısmına mutlaka yazın arkadaşlar. Herkese tek tek cevap vereceğim. Özellikle canlı yayınlarımızda bunların üzerinden yine geçebiliriz. Yine pratikler yapabiliriz. Ve Kripto Ekonomi Telegram grubunda değilseniz mutlaka katılın. Bunlarla ilgili çizimlerimizi yapıp ben gruba sık bir şekilde atıyorum. Orada kendinizi daha çok pratik yaparak da geliştirebilirsiniz. Bu videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Güzel yorumlarınızı da aşağıda bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar, hoşça kalın.